Merhaba arkadaşlar, Gezmeli Tozmalı'nın yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayız. Bugün kendi evimizden çıktık, karşıya geçtik Kadıköy'e. Güzel arkadaşlarımızla buluştuk, kahvaltı yaptık. Oradan e, Üsküdar'a, oradan Beylerbeyi'ne, daha sonra bir motosiklet eğitimine gittik. Bir sürücü kursunun eğitimine arkadaşımıza destek için gittik. Dönüşünde tekrar Üsküdar üzerinden yine Kadıköy, akşam yemeği yedik, çok eğlendik, çok güzel sohbetler ettik. Şu anda feribottayız, geri dönüyoruz ve size bu anlattığım organizasyonların hiçbirinin hiçbir şekilde videosunu çekmedik. Dolayısıyla siz bunları izleyemiyorsunuz. Çünkü bazen dostlarla geçirilen vakit, çok mutlu olduğun anlar, insanın böyle zamanın nasıl geçtiğini anlamadığı anlar çok güzel, çok eşsiz anlar oluyor ve böyle zamanlarda gerçekten ne fotoğraf, ne video çekmek, ne sosyal medyadan paylaşım yapmak, ne YouTube'a içerik üretmek insanın aklının ucundan bile gelmiyor. O yüzden güzel dostlar edinin, güzel insanlarla birlikte olun, gününüzü güzel geçirin. Bu videoluk bu kadar. Böyle bir video, biraz troll bir video. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarla bize destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.